Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş gördük.
Hoş geldiniz Haluk Bey. Merak etmeyin, sofra birazdan hazır olur.
Nasıl geçti günün?
Günü boş ver, gecemiz iyi geçsin.
O ne demek ya?
Şimdi anlarsın.
Bu ne Haluk?
Ta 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 ta.
O size biraz küçük değil mi Haluk Bey? E tabii tezgahtar dedi ki böyle üstünüze giyince esner dedi, siz de inandınız.
Nereden çıktı bu Haluk?
Bu minik Beşiktaş forması. Diyorum ki hazır bunu almışken içini dolduralım. Şu üçüncü çocuğu yapalım.
Yani Haluk Bey, yani bir atasözünü resmen çürüttünüz.
Neymiş o?
Yani hani bir laf vardır ya, bir lafı 40 kere söylerseniz olurmuş derler. Ama maşallah siz bu üçüncü çocuk meselesini 440 kere söylediniz. Gene olmuyor.
Ne diyorsun ha?
Haluk.
Ama bir bok.
Haluk dedim.
Yavru kartal. Ha? Ha?
Herhalde şaka yapıyorsun değil mi? Yani sen bunu aldın diye biz çocuk falan yapmayacağız.
Şaka falan yapmıyorum. Ne yani? Boşu boşuna mı para vermiş olalım?
Ay saçmalama Haluk, hadi.
Şaka şaka. Toruna aldım bunu. Ha?
Biraz erken olmadı mı Haluk Bey? Yani bebeğin bunu giymesi için Duygu'nun yutması lazım.
Erken teşhis hayat kurtarır. Havuç haber verdi. Babası koşa koşa gitmiş Fener forması almış.
Ay Berke Fener forması aldı diye sen de koşa koşa gidip Beşiktaş forması mı aldın Haluk?
Aynen öyle. Panzehir kızım bu, panzehir. Torunu renklerimize kazandıracağız.
Gel. Hoş geldin.
Ben de buradayım Emine abla. Ya bir tek Duygu'ya mı hoş geldin diyorsun ya?
Ben ona da hoş geldin demedim ki. Bebişe diyorum ben hoş geldin diye.
Ha.
Her şey yolunda anneciğim. Bugün kalp atışlarını da duyduk.
Ay süpermiş. Biz 7 ay daha nasıl bekleyeceğiz ya?
Evet Meltem anne. Yani hamileliği kısaltmaları lazım. 9 ay çok uzun.
Tövbe tövbe. Oldu olacak, bedelli yapsınlar bari.
Ben de torunuma bugün hediye aldım.
Hah.
Şimdiden hediye mi aldın babacığım? Niye zahmet ettin?
Aa, olur mu? Ne zahmeti. Ama umarım beğenirsiniz.
Aa Haluk babacığım, yani o nasıl bir laf öyle? Yani siz hediye alacaksınız, biz beğenmeyeceğiz. Yani öyle bir şey. <laughs> Ya.
Ta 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 ta.
Evet. Ama bu
Evet, bu büyük Beşiktaş forması, böyle insanın nutku tutulur. Ha?
Şey ama efendim yani bunu şimdi...
Sen kendin söyledin. Babacığım siz bir hediye alırsınız da biz beğenmez miyiz dedin. Şu andan itibaren torunum yavru kartaldır. Daha sonra büyüyecek.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.